Merhabalar, ben Avukat Mehmet Aslan. Bugünkü konumuz sektörün en önemli gelişmelerinden biri olan Emlak Yetki Belgesi. Emlak sektörü hizmet kalitesini yükseltecek, haksız rekabeti engelleyerek işini hakkıyla yapan emlak profesyonellerinin kazancını ve prestijini artıracaktır. Aynı zamanda kayıt dışılığı da engelleyecek bu uygulama hakkında önemli başlıklara ve dikkat edilmesi gereken noktalara beraber bakalım. Artık yetki belgesi olmayan danışmanlar veya ofisler emlakçılık yapamayacak. Hatta emlak yetki belgesi olmayan işletmeler iş yeri açma ve çalışma ruhsatı dahi alamayacak. Emlak yetki belgesi olmadan internete ilan girilemeyecek, web tapu üzerinden işlem yapılamayacak. Yetki belgesi olmadan emlak aracılığı yapanlara idari yaptırımlar da uygulanacak. Yani anlayacağınız yetki belgesi olmayan istese de artık emlak aracılığı yapamayacak. Emlak yetki belgesi artık taşınmaz ticareti bilgi sistemi üzerinden alınmaktadır. Başvuru esnasında yetki belgesi için aranan şartları taşıdığınızı belgeleyen dokümanları sisteme yüklüyorsunuz. Sistem üzerinden yedi gün içerisinde tespit yapılıyor ve akabinde denetimler sonucunda on gün içerisinde yetki belgenize kavuşuyorsunuz. Yeni yönetmelik yetki belgesi alımı ile ilgili önemli yenilikler getirdi. Artık işletme adıyla gerçek veya tüzel kişilerin yetki belgesi alabileceği gibi sözleşmeli işletme kavramıyla da franchise modeliyle faaliyet gösteren yerlerin yetki belgesi alabilmesinin yolu açıldı. Ayrıca tüzel kişi işletmelerde sorumlu emlak danışmanı ataması da yapılabiliyor. Bu sorumlu emlak danışmanı kişilerin muhatap olabileceği gerçek kişiyi ifade etmektedir. Yani her işletmenin bir sorumlu emlak danışmanı olacaktır. Peki işletmenin yetki belgesi alabilmesinde kurallar nelerdir? Şöyle ki meslek odasına kaydolmanız, vergi mükellefiyetini başlatmanız ve taşınmaz ticareti faaliyeti yapmanız ilk koşullardır. Ayrıca emlak işletmesi sahipleri ile şirket yetkilileri için seviye beş, emlak işletmesinde sigortalı çalışanlar için ise seviye dört mesleki yeterlilik belgesi gerekmektedir. Bu mesleki yeterlilik seviyesi ile ilgili eğitimlere katılıp bunun belgesini almadan artık sektörde faaliyet gösteremeyeceksiniz. Yani artık eğitim almış emlak aracısı dönemi başlamaktadır. Üstelik yetki belgesi almak için artık deneyim de şart. Son beş yıl içerisinde orta öğretim mezunları için en az on iki ay, lisans, ön lisans mezunları için ise altı ay emlak danışmanlığı veya sorumlu emlak danışmanlığı yapmış olması şartı aranmaktadır. Yani ben bugün emlak aracılığı yapmak istiyorum diyen bunu yapamamaktadır. Bu iş için tecrübenizin ve eğitiminizin olması gerekmektedir. Bunun yanı sıra başvurusu reddedilen işletme ve sözleşmeli işletmelerde durum gerekçesiyle birlikte bilgi sistemi üzerinden öğrenilebilmektedir. Yapılan bu bildirim üzerine red gerekçesi kabul edilmemesi durumunda dava açarak idari işlemin iptalini talep edebilirsiniz. Yani başvurunuz kabul edilmezse dava açarak bu başvurunuzun kabul edilmesi için yargı yoluna müracaat edebilirsiniz.
Yetki belgelerinin geçerlilik süresi beş yıldır. beş yıl sonunda yetki belgesinin yenilenmesi gerekiyor. Yani yetki belgesini aldım, artık hiçbir sorunum yok diyemezsiniz. Yeni taşınmaz ticareti yönetmeliğine göre yetki belgeleri iptal de edilebilmektedir. Yani yönetmeliğe aykırı davrandınız, gereklilikleri sağlamıyorsunuz. Bu durumda yetki belgeniz iptal edilir. Sektöre uygun davranmayan, kurallara aykırı hareketlerde bulunan, yönetmelikteki şartlara aykırı davranan kişi ve ofislerin yetki belgesi şikayet üzerine iptal edilmektedir. Bakanlık şikayetleri değerlendirir ve savunma için size süre verir. Savunmanızı verilen süre içerisinde yapmazsanız eldeki belgelerle yetki belgeniz iptal edilir. Ayrıca yetki belgesi iptal edilen kişiye iptal tarihinden itibaren bir yıl süreyle yeni yetki belgesi verilmemektedir. Taşınmaz ticaretinin takip ve kontrolü amacıyla bakanlık tarafından bir bilgi sistemi oluşturulmuştur. Artık yetki belgesine sahip işletmelerin güncel listesi bakanlığın internet sitesinde yer almaktadır. Böylece müşteriler emlak aracısının yetki belgesine sahip olup olmadığını internet sitesine girerek çok rahat bir şekilde kontrol edebilmektedir. Alışveriş merkezlerindeki iş yeri kiralamaları yönetmelik kapsamı dışına çıkarıldı. Yani yönetmelik A V M kiralarında uygulanmamaktadır. Peki insanların en çok merak ettiği konu şuydu. Ev sahipleri kendi taşınmazları için reklam ve ilan verebilir mi? Bununla ilgili yönetmelikte hiçbir kısıtlama getirilmedi. Dolayısıyla kişiler emlak aracısı olmaksızın kendi taşınmazları için çok rahat bir şekilde e, ilan verebilmektedir. Bir diğer istisnamız taşınmaz ticaretine yönelik hizmet veren işletmede farklı bir iş kolunda hizmet verilebilip verilemeyeceği hususuydu. Bu konuda yönetmelik emlak aracılarına da diğer mesleklerde olduğu gibi bir kimlik kazandırdı ve bu nedenle şirketlerinde tek faaliyet konuları emlak aracılığı olmak zorunda. Bunun dışında hiçbir faaliyetlerini emlak aracılığı adı altında gerçekleştiremeyecektir. Taşınmaz ticareti yapılan bir ofis açılabilmesi için teknik ve idari yeterliliğe sahip bir iş yerine sahip olunması gerekmektedir. Bu şartların sağlanıyor olması aynı zamanda işletme yetki belgesi alabilmek için de gereklidir. İlk kuralımız en az otuz metrekare net alana sahip bir ofisinizin olması gerekmektedir. Bir ofiste birden fazla gayrimenkul danışmanı bulunması halinde ikinci gayrimenkul danışmanı için altı metrekare net ek alana ihtiyaç duyulmaktadır. Bilindiği üzere gayrimenkul danışmanlığı yapan işletmelerin her bir portföyü için fiziki veya elektronik ortamda bir dosya oluşturması ve bu dosyaları da beş yıl boyunca saklaması gerekiyor. Bu nedenle ofis içerisinde arşiv bölümünde fiziki olarak bulunması gerekmektedir. Bir diğer gereklilik ise işletme konusu hizmetlerin hızlı ve düzenli bir şekilde verilmesini sağlayacak adet ve özellikte masa, dolap, koltuk ve benzeri malzeme ile bilgisayar, internet, telefon, tarayıcı ve faks gibi teknik donanımın ofis içerisinde bulunması gerekmektedir.
Olası bir anlaşmazlık ya da şikayette kendinizi koruyabilmeniz için yönetmeliklere uymanızı tavsiye etmekteyiz. Yer gösterirken, sözleşme yaparken, müşterinizi bilgilendirirken ve internette ilan çıkarken yönetmeliğe uygun davranmanız kritik öneme sahiptir. Aksi halde şikayet ve ceza söz konusu olabilir. Bu yeni dönemde sözleşmeleri yazılı yapmak da son derece önemli hale geldi. Artık yazılı sözleşme yapılmaması halinde emlak aracıları hiçbir şekilde komisyona hak kazanamayacaktır. Bu nedenle yönetmeliğe uygun eksiksiz bir sözleşme yapmadan işe başlanmamalıdır. Ayrıca emlakçılar genelde sözleşme yaparken imza yetkisini kontrol etmezler. İmza yetkisi kimdir? İmza yetkisi var mıdır? Yok mudur? Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bir şirket ile sözleşme imzalarken imza sirkülerinde o şirketin yetkisi olup olmadığını kontrol etmeniz artık büyük önem taşıyor. Çünkü şirketin herhangi bir yetkilisinin atacağı imza eğer imza yetkilisi değilse şirketi bağlamaz. Bu sayede şirket verdiğiniz hizmetin karşılığını size ödemekten imtina edebilir. Bu yüzden imza sirkülerinin kontrolü bu aşamada çok önemli. Son olarak yeni yönetmeliğe göre emlak aracılarının kendi aralarında bir komisyon paylaşım sözleşmesi yapması gerekmektedir. Daha önceki yönetmelikte bu konuya değinilmemişti. Ancak yeni yönetmelikte sözleşmede bulunması gereken şartlar dahi detaylıca belirlendi. Dolayısıyla sizin artık başka emlak aracılarıyla ortak iş yapmanız halinde bunun sözleşmeye dökülmesi büyük önem arz etmektedir. Bununla birlikte komisyon bedelinin nasıl paylaşılacağını da yazılı olarak sözleşmede belirtmeniz gerekiyor. Emlak yetki belgesi sayesinde emlak sektörünün hizmet kalitesi artacak, haksız rekabet engellenecek, işini hakkıyla yapan emlak profesyonellerinin kazancı ve prestiji artacak ve bunun yanı sıra kayıt dışılık engellenecektir. Ancak profesyonellerin de bu yeni döneme uygun hareket etmesi kritik öneme sahip. İşinizi ve kazancınızı artıracak bilgi ve önerilerimiz için Hürriyet Emlak'ı takip etmeyi unutmayın. Çünkü Hürriyet Emlak çok kazandırmak için hep yanınızda. Gözünüz bizde olsun.